Türk kahvesi on altıncı yüzyılda Türkler tarafından geliştirilmiş dünyanın ilk kahve pişirme yöntemidir. Kahve ve kahvehane kültürü İstanbul'dan önce Avrupa'ya, sonra tüm Batı dünyasına yayılmıştır. Peki kırk yıllık hatırı olan kültürel mirasımız Türk kahvesinin kırk faydası olduğunu biliyor muydunuz? beş yüz yıldır dostluğun tadıdır.
Baş ağrılarını giderir.
Hücre yenilenmesinde etkisi vardır.
Alzheimer hastalığına karşı korur.
Hafızayı güçlendirir.
Cilt sağlığını korur.
Girişkenlik ruhunu artırır.
Mutluluk verir, ömrü uzatır.
Spordan önce tüketilirse yağları yakmayı kolaylaştırır.
Depresyon, stres ve sinirsel hastalıklara karşı koruyucudur.
Türk kahvesi aynı zamanda bir fal ve sohbet vesilesidir.
Kan basıncını düzenler.
Zihni açar, hafızayı güçlendirir.
Zayıflamaya yardımcı olur.
kırk yıllık hatırı vardır.
Anıları tazeler ve gurbette mesafeleri kısaltır.
Fal bakılır, sohbeti derinleştirir.
Konsantrasyon yeteneğini artırır.
Dostlukları pekiştirir.
UNESCO'nun Dünya Kültür Listesi'nde.
Hoşgörüyü, barışı ve sevgiyi temsil eder.
Türklerin dünyaya armağanıdır.
Sanatla yapılır.
beş yüz yıllık geleneklerimizden gelen kültürel mirasımız.
Antioksidan deposudur.
Çok lezzetlidir. Köpüğünde huzur ve şefkat vardır. Yorgunluğunuzu alır.
İster Teksas'ta, ister İstanbul'da. Türk kahvesi Türkiye'nin ekonomisine değer katar. Hele de köpüklü olursa.
Türk kahvesi sosyalleştirir ve bizi birbirimize yakınlaştırır. Boşuna dememişler, bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı vardır.
Ramazan'da sofralarımızı şenlendirir.
Türk kahvesi özel kutlamaların ve sohbetlerin vazgeçilmezidir.
The first generation Turkish American, Turkish coffee has allowed me to bridge my two cultures in Turkey and America, as well as giving me a taste of home away from home.
kırk yıllık hatırlı sohbetlere ve dostluklara aracılık eder. Telvesiyle bakılan falda cabasıdır.
I love Turkish coffee. It keeps me alert and helps me burn the calories faster.
Türk kahvesi kırk yıl geçse eskimeyecek hafızaların şahidi.
Türk kahvesi içmeyi çok seviyorum. Hem enerji veriyor, zihnimi açıyor ve metabolizmamı çalıştırıyor. Türk kahvesi başımızın tacıdır.
Türk kahvesi derin bir albümdür. Hafızası hiç dolmaz, hiç bitmez.
Onun içinde Osmanlı'dan gelmiş padişahı görürsünüz. Onun içinde Büyük Atatürk'ü görürsünüz. Elinde tuttuğu kahve modelini gördüğünüzde o aklınıza Büyük Ata gelir. Dedelerinizi görürsünüz, babanızı görürsünüz, abinizi görürsünüz, kayınpederinizi görürsünüz. Kahve deyip de geçme, onun içinde bir lezzet, onun içinde bir tarih, onun içinde bir albüm vardır.
Kahve ve kahvehane kültürü dünyaya İstanbul'dan yayılmıştır.
Türk kahvesi yorgunluğunuzu giderir, rahatlamanızı sağlar.
İçtikçe üretiyorum.
Hatıraların, anıların en tatlı, en aromatik halidir Türk kahvesi.
Türk kahvesi hepimizi birbirimize yaklaştıran, kültür köprüleri kuran hatırı sayılır bir dost gibidir.
Dünyada telve ile servis edilen tek kahve Türk kahvesidir.
En önemlisi Türk kahvesini çok seviyoruz.
Türk kahvemiz,
Türk kahvemiz dünya markamız.
Dünya markamız.
Markamız.